Yaklaşan Kurban Bayramı ile ilgili sürece emekliler bu bayramda da kurban kesemeyecek. Çünkü kesmek isterlerse en az bir aylıklarını kurbanlıklar için vermek durumunda kalacaklar. Bu da elbette imkansız. Emeklilerse karpuz bile kesemeyiz değil kurban diyerek içinde bulundukları durumu ve bu isyanı aktarıyorlar. Haberimizi izleyelim.
Biz ancak rüyamızı alırız arkadaş kurbanlığı. Nerede alak biz kurbanlığı? Ancak, ancak bir bacağını alırız anca. Ancak biz kurbanlığı rüyamızı alırız. Emekli maaşları alamak ki ne?
Kurban Bayramı'nda hayvan pazarına uğramıyorlar. Gitseler bile gezmek için. Çünkü aylıklarıyla kurbanlık almak neredeyse imkansız.
Kurban Bayramı geliyor. Kurbanlık alalım.
Kurbanlık yok.
Ekonomi bitmiş, ne ekonomisini bahsediyorsun ya?
Ya bu gariban nasıl geçinecek? Bir de diyorlar enflasyon yok. Nasıl yok enflasyon?
Bu hükümete düzelmez kesinlikle.
Ay sonu ellerine geçen parayla on beş gün idare edebiliyorlar. Kurban kesmeye bu yılda bütçeleri yetmeyecek.
Bu sene vallahi bilmiyorum, hayırlısı. Emeklinin maaşı günlük beş yüz liraya geliyor. beş yüz lira da satan iki çeşit mal aldım mı bitti.
Kimi karpuz bile kesemeyiz diyor, kimi de içinde bulunduğu çıkmazı tavuk ya da horoz keseriz diye anlatmaya çalışıyor.
Alabileceğimiz bir mal yok şu anda. Bir tavuk veyahut da bir horoz alır keser inşallah. Eğer hocalar da ona da bir fetva verirse.
Emekli karpuz kesemiyor. Kurban nereye kesiyor? Pazar yanıyor yanıyor. Yanına sokulmuyor pazarın.
Kasapta, markette etin kilosu sekiz yüz lirayı da geçti. Emekli komşusu kurbanlık keserse et yiyecek.
Vallahi bu gidişatlarda zor yani almamız. Aha görüyorum bir kilo patlıcan alabildim anca, daha başka almadım. İnşallah aylıkları güzel bir şey yaparlar yani, bu gidişle durumlarımız iyi değil.
Ne yapacaksın yani bu sene?
E ne yapacak? Komşulardan bir pay verirlerse bekleyecek.
Zam beklentisi var. Hükümet enflasyon düşüyor dese de bu açıklamalar onlara inandırıcı gelmiyor.
Ya benim eme- aldığım emekli maaşı kurtarmaz. E ne yapacağım ben ondan? Ne işi göreyim? Ev kira.
Şu anda elli kağıttan aşağı, yüz kağıttan aşağı alabiliyor musun bir sebzeyi meyve? Bir, bir kiraz alıyorsan iki yüz lira. Bir domates demiş elli kağıt olur mu? Bir biber alıyorsun yüz lira, yüz elli lira, yüz altmış lira.
Şimdi başkent Ankara'dan bir haber gelecek ekranlarımıza.